Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Mavuş. Bu videomda e, elimden geldiği kadar G yetmiş beşten bahsetmeye çalışacağım. Bu kendi elimle çizdiğim bir e, resimdir. Bu şekilde parça işlemeye çalışacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, sıradan Google'da olan e, veya YouTube'da olan herhangi çizilmiş hazır parça kullanmak istemedim. E, videolarıma like atar ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Arkadaşlar, e, bu programda, bu parçada bana lazım olan e, işleme kalemi olarak söyleyeyim, elmas olarak W N M G e, kaba paso için, V B M T finish için, M G M N D kanal e, kalemi için lazım olacak. Bu üçü yeterli benim için. Evet arkadaşlar, biraz programdan bahsedeyim. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Ee, burada kaba takım olarak e, işledim. İşte çapını çaptan, boydan kırklık mili yani ölçüye getirmiş oldum resimdeki gibi. Bu da finish'imiz arkadaşlar. Takım dokuzdaki finish'i vermiş oldum. G yetmiş beş burada başlıyor arkadaşlar. Takım onda. Arkadaşlar G yetmiş beş e, çevrim başlangıcı oluyor. R beş de işte, e, çapa girdikten sonra ne kadar geriye çıkayım diye soruyor. Ben yarım milim yeterli gördüm. Burada çevrim e, başladıktan sonra çapım on beş olacak arkadaşlar. on, e, onda bir en son finish bırakıyorum. Burada Z on üç yapmamın sebebi Z ondan başlıyor. üç milimde e, kanal kaleminin kendi kalınlığı oluyor. Onun için on üçten başlatmış oluyoruz. Siz dörtle yaparsanız on dört yapacaksınız mesela bu ölçülerde. beşlik kanal kalemiyle girerseniz on beş yapmış gibi olacaksınız. Toplam boyu e, burada kanalın genişliği on milim olacağı için Z yirmi eksi yirmi yani yapmış oldum. Bu P yedi yüz elli arkadaşlar e, ne kadar e, dalayım diye soruyor, yani parçaya gireyim diye soruyor. Mikron cinsinden işte bir milimden biraz daha kısa tutuyorum ben. Bu Q iki bin beş yüz dediğimizde benim e, kalem, kalemim yani kanal e, kalemim üçlük olduğu için iki buçuk milim ilerle dedim. Yani girip çıktıktan sonra iki buçuk milim iki buçuk milim ilerle dedim. Hep bir de biliyorsunuz ilerleme oluyor, ilerleme hızı. E, çıktıktan sonra burada on üçten başlatmıştım. Z on ikiye geri aldım ki bir milim pak kırıyorum ondan sonra kenarlarına.
Gördüğünüz gibi G yetmiş beş olayı aslında bizim için burası ve buradan ibaret arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki satır yani. Kendi zaten hallediyor yani vermek istediğimiz ölçüyü. Burada işte kanal çapı kaç olacaksa onu belirtiyoruz. E, kaç milimden başlayıp e, Z eksi kaç milime gidecekse onu belirtiyoruz. İşte üç milim e, kalem kalınlığını düşüp, kesme kalem kalınlığını düşüp geri kalanı zaten program kendi halletmiş oluyor arkadaşlar. Buralarda e, köşelere pak kırması için verdiğim değerler oluyor. Evet, şimdi programımızı bir çalıştıralım. Beraberce görelim. Parçam bu. kırklık e, mil. Bunun üzerine işleyeceğim. Bu gördüğünüz resmi. E, ön çapı e, üç milim kırk beş derece açı kırılacağı için on dokuz milim oluyor. E, ön taraf yirmi beş çapında olacak arkadaşlar. İlk kanalım on beş milim çapında. on milim genişliğinde olacak. Tekrar on milim gittikten sonra iki milim e, kırk beş derece açı kırıyor. Kırmış olacağım ve yirmi beş çapında olacak burası. Ve tekrar G yetmişi, yetmiş beşi, G yetmiş beşi bu kanalda kullanacağım arkadaşlar. yedi milim genişliğinde olacak. yirmi yedi çapında olacak. Farklı değer verdim ki birine on beş birine yirmi yedi anlayabilirsiniz diye. Gördüğünüz gibi parça bu. İlk işleme işini soğutma sıvısıyla yapacağım için ekran görükmeyecektir. Programı tutacağım. Sonra soğutma sıvısını açmadan tekrar parçanın üzerinden geçmiş olacağım. Evet, startlıyorum. Şu anda kaba kısmı işliyor. Takım altı çalışıyor yani. Evet, gördüğünüz gibi kaba, kaba kalemle işlemiş oldum. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şimdi finish'i vereceğim. V B M T'yi.
Evet, gördüğünüz gibi finish katerimi de saldım. Çap olarak ve boy olarak ölçülerimde. Şimdi G yetmiş beşi kullanacağız. Evet, takım on geliyor. Burada görüyorsunuz. Çapa girip çıkıyor. Burada da iki bin beş yüz dediğimiz iki buçuk milim ilerlemiş olacak. Evet, çap yirmi yediye olan yere geçmiş oldu. İkinci kanalımıza yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanallarımızı açmış olduk. Birincisi bura ve ikincisi burası. Burada genişlik on milim demiştik. Gördüğünüz gibi. Burada yedi milim demiştik. İster istemez e, kumpasın sıfırlanmasından kaynaklanmış olabilir. Burada yedi milim. Burada on milim. Bakın burada on milim demiştik. Burada yedi milim demiştik. Çap on beş milim demiştik. İlk kanalımızda, birinci kanalımızda, ikinci kanalımızda yirmi yedi demiştik arkadaşlar. Kontrolünü yapıyoruz. Onda bir artı gösteriyor. Kumpas sıfırlanmadığından olabilir. yirmi yedi artı onda bir gösteriyor arkadaşlar. Tabi bu hassas olduğu zamanlarda sökmeden üzerinde ölçülüp tekrar salınabilir arkadaşlar. Şimdi soğutma sıvısız aynı parçanın üzerinden geçelim. Görmüş olalım arkadaşlar beraber. Evet arkadaşlar, soğutma sıvısız üzerinden geçmek için çalıştırıyorum. Kaba kalemimiz çalışıyor şu anda.
Evet, kabasını atmış olduk. Şimdi V B M T finish katerimiz gelecek. Boyda Z'de onda bir, çapta da X'te yani onda dört bırakmıştım. Evet, şimdi G yetmiş beşimiz başladı. Gördüğünüz gagalama yaparak G yetmiş beşte kanal açmış oluyoruz. Evet, pakını kırmış oldu burada. Birer milimlik bir pak kırma yapıyorum köşelere. İkinci kanalımıza geçtik. Evet, burada da pakımızı kırıyoruz. Gördüğünüz gibi bitmiş oldu arkadaşlar. Bu parçayı yapmak program yaklaşık şurada gördüğünüz gibi bir dakika otuz dört saniye sürdü. Kanalıma abone olur, videolarıma da like atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.